Ukrayna'nın Odesa kentinde yaklaşık 150 kadar genç ilk yardım ve silah eğitimi alıyor. Yaza düğün hazırlığı yaparken kendilerini savaşın içinde bulan çift de onların arasında.
Ask my fiance about it.
Nişanlıma bunu sorduğumda evet dedi.
She said, yeah, that's a cool idea because we need to understand what will
Evet, bu harika bir fikir. Çünkü ileride bizi bekleyen her türlü duruma hazırlıklı olmalıyız.
met in the future maybe, like how to use these guns, how to use medical equipment to help people, like how to use these guns, how to use medical equipment to help people.
Mesela bu silahların, tıbbi ekipmanların insanlara yardım etmek için nasıl kullanılacağını bilmemiz gerekiyor.
Ukrayna'nın başkenti Kiev'de 1,5 milyon lale ile Ukrayna arması oluşturuldu.
Зараз Києву не до святкувань та привітань, тому вони лишилися.
Sofya Meydanı'na serilen lalelerin Ukraynalı kadınların onuruna yapıldığı belirtildi.
Прошу послухати, що говорили люди, які опинилися на Софійській площі у цей момент.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago kentindeki bir oyuncak firması ise Ukrayna'daki savaş mağdurları için bir bağış kampanyası düzenledi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin oyuncağını yapan firma her bir parçayı 100 dolara sattı. İçinde Ukrayna bayrağının da bulunduğu çeşitli oyuncaklar da 20'şer dolara alıcı buldu.
There was a couple of kids who contacted me and said, like, yeah, we're big Lego fans, and we've had to kind of scramble and seek shelter and had to leave everything behind.
Benimle iletişime geçen ve bu oyuncakların büyük hayranlarıyız diyen birkaç Ukraynalı çocuk oldu. Bu savaşı kazandığımızda ve her şey normale döndüğünde bize oyuncaklardan gönderebilir misiniz diye sordular.
And to the one, they all say, when we win this war and everything settles down and goes back to normal, can you send us a Molotov cocktail
Ben de evet, onları sizin için saklayacağım dedim.
İlk parti oyuncaklar saatler içinde tükenirken 145 bin doların üzerinde bağış toplandı.
pieces? I had my whole family helping writing little messages on the